Yani bugünü ertelemediniz, sağ olun. Şimdi bugün konuşacağımız konular arasında önemli açıklamalar var. Bu açıklamaların neticesinde izleyicilerimizden gelen soruları da paylaşacağım sizlerle, sizlere soracağım. Ama önce şunu sormak istiyorum. Şimdi Emin Bey, Nurettin Canik'le AK Parti Genel Başkan Yardımcısının bir açıklaması oldu. İster istemez hani kafa karıştıran bir açıklama. Seçime doğru gidiyoruz. Sürekli böyle açıklamalar gelebilir ama ben size bu işin hani siyasi değil de teknik kısmını soracağım. Onu merak ediyorum çünkü. Şimdi Nurettin Canik dedi ki işte bir iktidar değişikliği olursa EYT maaşlarını ödeyemezler gibisinden bir açıklama yaptı. Sorum şu, iktidar değişikliği olursa maaş ödememe durumu olabilir mi? Yani devletteki bu süreç nasıl işliyor? Böyle bir maaşlardaki sıkıntı yaşanabilir mi? Yani siz bu sistemi nasıl yorumlarsınız? Yani teknik açıdan soruyorum.
Yani EYT üzerinden kanunen emeklilik hak edilmiştir. Dolayısıyla burada 5500 liradan 33.000 liraya kadar emekli maaşları söz konusu. Buradaki maaş ödenmeme gibi bir durumun ben zannetmiyorum olacağını. Fakat 99 8 Eylül 99 diyoruz ya hep. O dönemde EYT ile ilgili kademeli yaşlar gelmişti. O nasıl gelmişti? Onu tekrar hatırlayalım. 8 Eylül 99 evveliyatında IMF vasıtasıyla baskılar yapıldı. İşte deprem 17 Ağustos Gölcük depremiyle birlikte IMF'in de baskılarıyla orada kademeli yaş ve emeklilik kriterleri geldi. Bununla alakalı 4447 sayılı yasayla geldi. Sonra muhalefet siyasi partilerinden bir tanesi Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Şartlar daha çok, yani şu an EYT'de yaş kalktı ama evveliyatındaki o gördüğümüz yaşlar daha fazla, 60 yaşlar, 65 yaşlardı. Oraya müdahale edildi. 4759 sayılı yasayla geçici maddeler vasıtasıyla son şeklini aldı. Ha, buradaki siyasi iktidar da otomatik olarak buradaki yaşı kaldırdı. Bundan sonrasında ne olacak? Bir Anayasa Mahkemesi tekrar olur muyuz? Yaşar mıyız? Bence yaşamayız. Çünkü mecliste 5 tane siyasi partinin temsilcileri vardı, milletvekilleri vardı. Çıkan 4733 sayılı, yani bu EYT yasasıyla alakalı herkes olumlu cevap verdi. Evet cevabını verdi. Çekimser oy olmadı, red oy olmadı, boş oy olmadı. Yani herkes evet dediyse bütün milletvekilleri, o zaman kim Anayasa Mahkemesi'ne götürecek? Yani dolayısıyla böyle bir şey olacağını ben pek tahmin etmiyorum.
Evet, yani bu tabii bu dönemlerde böyle açıklamalar gelmesi normal ama yani sonuçta bir seçim dönemindeyiz. Devlette de genel olarak devamlılık esas şekilde yürüyor. Mevcut iktidardan önceki yasalar da bu iktidar döneminde hani olumlu olumsuz bir şekilde yürüdü yani. Bundan sonra da yürüyecektir. Onu da ifade etmiş olalım. Şimdi sorularımdan bir tanesi de şu. Emeklilik için beklemek avantajlı mı? EYT'li çalışmaya devam ederse maaşı ne olacak diye genel olarak bir soru. Hani genel çerçevede bir soru geliyor. Şimdi mi emekli olayım, bekleyeyim mi, ne yapayım gibisinden sorular gelebiliyor. Bunu nasıl cevaplarsınız yani? Emeklilik için beklemek bir avantaj sağlar mı? Yoksa hemen dilekçelerini vermeleri mi gerekiyor? Ne yapmaları lazım? Neye göre bu süreç belirlenecek? Buyurun.
Şimdi bu emeklilikle ilgili maaşların yükselip yükselmemesiyle ilgili asgari ücretin 3,5 katından fazla maaş alıyorlarsa orada emekli maaşı duruyor. 3,5 katından daha fazla ödeme yapılıyorsa emekli maaşına müspet bir anlamda katkı sağlıyor. Bu ne demek? Yani rakamsal ifadeyle konuşacak olursak 8550 lira bizim asgari net ücretimiz var. Bunun 3,5 katı 24-27 bin lira civarında yapıyor. Yani sizin net maaşınız 27 bin lira ise orada emekli maaşı düşme olayı yoktur. 27 bin altındaysa emekli maaşı aylık 15 lira civarında düşüyor. Ta ki taban aylığa kadar. Bu da aylık bağlanma oranlarından kaynaklı bir durum. Devamında sizin bu 15 liraya düşmemek için asgari ücretin 3,5 katı da duruyor. Onun da üstünde para yatırılırsa maaşa müspet anlamda katkı var. Bu rakam nedir? Sigorta primlerinde asgari ücretin tabanı bir de tavanı vardır. Taban rakamı 8506 lira. Taban rakamı da bunun 7,5 katıdır. Yani siz en üst rakamlardan prim ödemeniz lazım ki o zaman biraz avantaj olsun. Yani şeyle ilgili hemen ben bir hesap makinesine de ulaşabilirsem rakamsal boyutta tam net bir hesap söyleyebilirim. Yani 8506 lira net maaşı. Bunun 7,5 katı yaklaşık olarak 63.790-63.800 lira yapıyor. Yani tavan ücretten ödenirse tabii ki maaşa katkı var. Ama şu an Türkiye'de asgari ücretli çalışanlar arasında toplamda %60'a tekabül ediyor. 3,5 katı 8506'nın 3,5 katı yaklaşık 30 bin lira yapıyor. 29.771 lira yapıyor. Yani 30 bin ve üzerinde Türkiye'de kaç kişi maaş alıyor? Yani burada 30 bin lirada donuyor. Onun üzerinde olursa avantaj oluyor. Yani emekli olmasın, devam etsin derim. Fakat bunun altındaysa emekli olunca buradan bir maaş alacak.
Minimum 5500 lira. Bir de asgari ücretten çalışanlarda 8506 ama emekli olup da çalışanlarda işçi kesintisi %7,5 var. Dolayısıyla tüm sigorta kollarında %15 kesiliyor işçiden. SGDP emekli üzerinden %7,5. Arada yaklaşık olaraktan 633 lira gibi bir rakam avantaj oluyor. Ne demek? Yani 8506 artı 633 lira dediğim 9139 lira emekli bir kişinin maaşı var. 5500 lira da buna en düşük rakamdan emekli maaşı olursa 14.639 lira geliri olmuş olacak. İşveren de %5'lik teşvik geldiği için ona da 500 lirayla 793 lira arasında bir katkısı oluyor emekli kişinin çalışmasıyla ilgili. Yani bu ikinci söylediğim yol biraz daha avantajlı.
Peki.
Buyurun.
Peki şimdi az sonra sorulara bakacağız ama konuşacağımız birkaç önemli konu daha var değerli izleyenler. Onları almaya gayret edeceğiz. Genel olarak torba yasayı soruyorlar. 5000'i soruyorlar. Aktarmaya çalışacağım. Ama şu an konuştuğumuz iki konu arasında bu konularda önemliydi. Şimdi Emin Bey, bu 5000 ile alakalı çok yoğun bir şekilde takip eden izleyicimiz var ve hala sonuç olarak hani 1 yıl 3 yıl arasında bir prim ödeme süreci olacak. Bazı kişiler çalışamıyor bu süreçte alakalı da. Hani bir ihtimal bir düzeltme yapılır mı, değişiklik olur mu, ek madde koyulur mu, koyulmaz mı şeklinde. Daha size yani